Selamlar herkese, merhabalar. Ben İlker Aksungar. Sizlere kimi yeni kimi eski ayakkabılarımın hikayesini anlattığım 46'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz ayda Hip Hop'un 50. yılını kutladık. Benim de Hip Hop'un bir ferdi olduğumu düşünürsek gerçekten bu beni çok ilgilendiren bir ayakkabı serisi ve ayakkabı konusu. Instagram'da Nike'ın sitesinde ilk gördüğüm anda vuruldum ayakkabıların detaylarına. Bir tane eksikle, onu da az önce fark ettim. YouTube'da hala son ana kadar böyle tam bütün detaylarını anlatayım, işte diğer videolarda da neler anlatılmış, neler konuşulmuş derken onların videolarına bakarken bir tane daha modeli Air Force One'ın bir de bilekli modeli olduğunu gördüm. Türkiye'de satışa sunulmadı o. Aslında Instagram'da da görmüştüm ama YouTube'da bir video kanalında var. Acaba tam da detaylı da izleyemedim. Belki Friends and Family modeli olabilir ya da custom bir model de olabilir diye düşünüyorum. Ama bence elimizdeki en iyi 3 model. Özellikle iki tanesinin hayranıyım ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bazı sürprizlerim de olacak sizlere. Gelin biraz şimdi hip hop nedir, nasıl başlamış ondan birazcık bahsedelim. Hip hop 1970'li yılların sonunda Amerika'da kötü koşullarda ve azınlık olarak yaşayan siyahilerin gündemden uzaklaşmak ve eğlenmek için oluşturduğu bir kültür, yaşam tarzı ve sanat akımıdır. Bu kültür rap müziği, grafiti sanatı, breakdansı ve DJ'liği içerir. Hip hop kültürünün doğmasında blues, funk, soul ve caz müziğinin etkisi büyüktür. Hemen hip hop denince ilk akla gelen hip hop'un ilk elementi olan rap'ten biraz bahsetmek istiyorum sizlere. 1970'lerin başında New York'un siyah gettolarından doğan hip hop kültürünün müziğidir rap. Rap, rhythm and poem, ritim ve şiir ya da ritmik şiir veya ritmik African poetry yani ritmik Afrika şiiri sözcüklerinin kısaltması olarak bilinse de aslında rap İngilizce'de ağır eleştiri demektir ve and kelimesi kısaltmalarda asla A harfiyle sembolize edilemez. Rock and roll, R&B, PNG gibi ortalarına and işareti alır rap. Rap'te de aynı şekilde müziğin tempo ve ritmine uyarlanıp beat eşliğinde söylendiği, sokak tarzı ve sert sözlerin ağır bastığı hip hop kültürünün içindeki başlıca 4 elementten biridir. Gelin şimdi size bana göre Türkiye'deki hip hop'un, rap'in en önemli isimlerinden bir tanesi size rap'in ne olduğunu, zorluklarını, şartlarını anlatsın.
Merhaba, ben Çağrı Sinci. Karşıyakalı bir hikaye anlatıcısıyım. Şu an Kadıköy'deyiz, Moda'da.
Hip-hop'un benim için ne anlama geldiğini aslında kısa süre içinde ifade edemem ama basitçe özetlemem gerekirse bizi herkesten farklı yapan ve hayatımıza fazladan bir anlam katan bir kültür yaşama biçimi diyebiliriz. Ben de bu kültürün bütün branşlarının ardından en son anlatmaya dahil olan rap branşını yapmaya başladım ve kendimi bildiğimden beri bu işi yapıyorum. Yaşadıklarımı tarihe bir not olarak bırakmak için rap müzik yapmaya devam edeceğim. Çünkü ben bir MC'yim.
Rap'ten bahsettik. Rap'in bana göre Türkiye'deki kralı da kendisi anlattı size rap'in ne olduğunu. Sırada breakdance var. Breakdance sokak dansı olarak bilinen hip hop kültürüne ait dans türü. Kızlara, breakdansçılara B-girl, erkeklere de B-boy denir. Gelin şimdi eski efsanelerden breakdance'ın Türkiye'deki ilk temsilcilerinden bir B-boy ile konuşalım. O size breakdance'ın ne olduğunu biraz da içeriden bilgiler vererek anlatsın.
Merhaba, ben Evren. Namı değer Evokix, 1996 yılında breakdance'a başladım. Breakdance ve grafitiye. 20 yılı aşkın süredir breakdance yapıyorum. Hip hop kültürünün içerisindeyim. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk sneaker artistlerinden birisiyim. Hip hop benim için bir yaşam stili demek. Hayatımın her alanında benim aslında hayatıma da yön veren bir kültür. Bu kültürü çok seviyorum. Dünyanın neresine gidersem gideyim kendimden olan insanları bu hip hop kültürü sayesinde bulabiliyorum. Bu grafitici olabilir, b-boy olabilir, onun dışında MC olabilir. Breakdance 70'lerin sonunda Bronx'ta çıkan bir aslında dans stili. Çete savaşlarının önlenmesi amacıyla ortaya çıkmış bir stil. Biz de bunu tabii ki Türkiye'ye gelen Alman arkadaşlarımızdan, daha doğrusu gurbetçi arkadaşlarımızdan öğrendik. O dönemler video kasetleri izleyerek veya sayı kasetleri izleyerek bu stili öğrendik. Hip hop'u da bir noktada oradan öğrenmeye başladık aslında. Şu anda dünyada yüz binlerce b-boy var ve milli takım da kuruldu artık b-boylar için. Olimpik bir spor olarak da geçiyor. Benim grubumun adı Too Much Underground. Şu an dünyanın her yerinde aktif olarak devam etmekteyiz bu spora ve dansa. Bunu çok seviyoruz. Asla da vazgeçmeyeceğiz. Şu anda hala bu işe devam eden 47 yaşında, 48 yaşında arkadaşlarımız var. Abilerimiz, dostlarımız var. Muhtemelen ben de onlardan biri olacağım. Bu arada 38 yaşındayım ben de. 96'dan beri devam, durmak yok. Too Much Underground.
Grafiti, beni az çok tanıyanlar grafitiye karşı ilgimi ne kadar yüksek olduğunu bilirler. Grafiti sprey boyalarla duvarlara, trenlere ve özellikle sokaklara çizilen resim ve yazılardır. Türkiye'de de şu anda bulunduğumuz, benim de içinde yaşadığım Kadıköy'de özellikle ilk grafitiler Türkiye'de yapılmıştır ve şu anda da halen de en önemli temsilcileri İstanbul Kadıköy civarında yaşayan writerlardan oluşmaktadır. Bana göre sokağın en illegal ve de legal boyayan kısımlarından bir tanesi. Bakalım kim? Küçük bir sürprizle hemen onun yanına gidelim. O size anlatsın grafiti nedir.
Selamlar, ben Rich Geblo. İstanbul'dan bir grafiti sanatçısıyım.
İstanbul'daki atölyemdeyiz. Bugün hip hop'u ve grafitiyi konuşacağız. Grafiti hip hop'un bir alt kolu 1970'lerin başında Taki adında bir postacıyla başlıyor her şey. Bu postacı sokakta gördüğü yerlere, ziyaret ettiği her yere takma ismini yazıyor ve bu kültür yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. 1980'lerde de Almanya'daki gurbetçi Türkler Türkiye'ye grafitiyi yavaş yavaş getirmeye başlıyor ve Türkiye'de de bu akım yayılmaya başlıyor. Ben de güncel olarak atölyemde ve sokaklarda üretime devam ediyorum. Hip hop benim için samimiyet, grafiti benim için samimiyet ve özgürlük. Bu alanda işler üretip kültürü tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Grafitten de bahsettik. Size az önce sokağın gerçek sahibi dediğimiz writer'lardan bir tanesi, en önemlisi sokaktaki hikayeyi biraz anlattı, grafitinin ne olduğunu anlattı. Dördüncü element DJ. DJ'liği anlatmak için çok da uzaklara gitmek istemiyorum aslında. Açılımı disc jockey, müzik akışını kontrol eden, parça seçiminde ve parçalar arası geçişlere uyum sağlamakla görevli olan kişi. Şimdi yine sokağa inelim ve rap'in dördüncü elementi olan DJ'liği gerçekten hip hop'un ferdi olan bir profesyonelden dinleyelim. Bakalım neymiş, ne değilmiş. Küçük bir sürpriz gibi olmuş oldu aslında. Videonun bu kısmında da ben dahil oldum tekrardan sizlere. Hip hop'un en önemli dallarından bir tanesi de tabii ki DJ'lik. DJ olmadan bir MC müziğini yapamaz <laughs> bence. B-boy dans edemez. Ortam hareketlenemez, neşelenemez. Hip hop'ta DJ'in önemi çok fazladır. DJ seçkileriyle çaldığı şarkılarla ortamı hareketlendirir. Yaptığı kompozisyonla müziğini çalar. Tabii ki DJ'liğin birden fazla dalları var, turntablistler var, kendi soundları var. Benim gibi ben elektronik müzik üzerinde birazcık daha fazla ağırlık vermiş bir DJ'yim. Ama bu zamana kadar 1999 yılından beri müzik yapıyorum. Bu zamana kadar aklına gelebileceğiniz her tarzda müzik çalmak durumunda kaldım. Hem kendi isteğimle çoğu zaman hem de kendi isteğimin dışında ilk başlarda tabii ki. Hip hop ise bir dostluk, kardeşlik, hayat görüşü, underground, yeraltı demek benim için. DJ'lik ise az önce dediğim gibi hip hop'un olmazsa olmazlarından. Evet, hip hop'un 50. yılına özel Nike'ın ürettiği 3 tane model var. Dunk, Blazer ve Air Force One. Ben daha önce size Dunk'ın hikayesini ilk bölümde anlattığım için sadece biraz üzerinden geçeceğim. Ayakkabıyı göstereceğim ve hikayesini bahsetmeyeceğim. Blazer'ı da başka bir bölümünde başka bir ayakkabıyla anlatmak istiyorum. O yüzden onun da tarihini anlatmayacağım. Size sadece ayakkabıdan biraz bahsedeceğim ve ayakkabıyı göstereceğim. Ama bugün gerçekten bir hip hop ikonu olan ve giyimde, stilde, müzikte ve basketbolda, sporun diğer dallarında da Tamamen game changer, oyunu değiştiren bir ayakkabıdan bahsedeceğiz. Tam da olması gerektiği bir bölümde Hip Hop'un 50. yılında Air Force One'ın geçtiğimiz sene 40. yılını kutladık. Bu sene 41 yaşında, 82 doğumlu, aynı benim gibi size aynı yaşta olduğum kardeşimden bahsedeceğim diyebilirim birazdan. Yani şu sosyal medyada dolaşan, işte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok, çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok denen viral olmuş videoyu söylemek bile yeterli aslında. Gerçekten anlatmaya değecek çok da fazla söz bulamıyorum. Ne söyleyebilirim? Ayakkabının zaten tasarımı Dunk benim en favori modellerimden bir tanesi olduğunu daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Hip Hop'un 50. yılı için burada bir etiketle beraber geliyor ve 08.11.1973 gösteriyor. Hemen burada siyah gri tercih edilmiş. Yine eskitme bir taban var. Bunları biraz daha son zamanlarda belki denk gelmişsinizdir. Bir büyük kabın, ayakkabının sığabileceği bir kabın içerisine çözülebilir bir kahve koyup daha sonra ayakkabıyı içerisinde yaklaşık bir gece bekletip bu taban rengini elde etmeye çalışıyor insanlar. Custom ayakkabı yapan kişiler. Ama Nike bu ayakkabının tabanının yan tarafını, yani orta taban deniyor buna. Bu renklerde, yani kırık beyaz olarak, hafif sarıya dönük bir beyaz olarak getirmiş. Tabii ki de bu 50. yıl retro görünüme ve old school hikayesine bir göndermede bulunmuş. Altı yine bildiğimiz siyah düz Dunk ayakkabıların birebir aynısı. Deri kalitesi çok iyi. Gerçekten çok çok iyi. Ben buradaki etiketi az önce de gösterdim. Çok beğendim. Burada beni böyle kendine aşık eden ince bir detay var. Bunu hemen bir çıkartayım aslında. Kolye ucu olarak da kullanılabilir sanki. Tabii aslında hip hop denince ilk akla gelen şey genel olarak müzik oluyor. O yüzden bir mikrofon koymuşlar. Ama belki her ayakkabıya farklı işte bir sprey, bir tanesine kulaklık ya da plak, işte bir tane b-boylar için başka bir ibare gibi bir şey olsa da tatlı olabilirdi. Ama hepsinde birer mikrofon var. Mikrofon çok güzel. Ben kolye ucu olarak kullanmayı tabii ki de düşünüyorum. Ben de ayakkabıların üçünden olduğu için 3 tane kolye ucum olmuş oluyor. Bu da beni sevindiren, mutlu eden bir özellik. Ayakkabının kalitesinden ve iç tasarımından bahsetmek gerekirse klasik bildiğimiz Nike'ın Dunk kalitesi. Bazı ayakkabıların işte eskiden oluyordu daha çok. Yani bunu son zamanlarda hiç görmüyorum. Yapışkanlarında ve işte dikim yerlerinde bazen sorun olabiliyordu. Çok uzun zamandır hiç denk gelmiyorum. 10 sene olmuştur belki. Ya da benim aldığım ayakkabılardan mı böyle bilmiyorum. Ama derisi böyle kırık, hafif böyle yılan derisi gibi. Bu deriye ne deniyor bilmiyorum. Çatlakları var üzerinde. Daha önceden de başka bir ayakkabıda anlatmıştım bunu. Hangi ayakkabı olduğunu şimdi hatırlamıyorum. Bu tarz modellerde ayakkabının bu işte sneakerhead'lerin en büyük belalısı ayakkabının hemen önünün çatlaması birazcık daha az belli oluyor. Çünkü daha çatlak ve farklı bir deri kullanılmış. Ben bu deriyi çok seviyorum. Gerçekten benim bunların arasındaki, bu üç ayakkabının arasındaki favori ayakkabım bu. Ama Daha önce size Dunk'ları anlattığım için çok da fazla detaylı bir Dunk videosu olmayacak bu. Daha çok Air Force One'ları anlatacağım bir video olacak. 3 ayakkabıdan benim için 3 numaraya koyduğum bir model. Blazer'lar. Blazer'lar benim vücut yapıma ve işte çok iri bir insan olduğum için bana göre çok uygun olmayan bir ayakkabı. Hem tabanı çok düz, hem bilekli, hem de ön tarafı da böyle birazcık daha yere yakın olduğu için bana çok yakışmıyor açıkçası blazer'lar. Özellikle açık renkli blazer'lar. Ama ya bu blazer'lar gerçekten çok güzel ve ben bunları yani sadece üçünü bir arada görebilmek için, zaman zaman sergilemek için kendi display'imde, ayakkabı koleksiyonumda gösterdiğim ayakkabılarım var. Genelde kutularıyla saklamayı tercih ediyorum. Onlara üçünü yan yana koyup sergilemek için üçünü aldım diyebilirim. Yine bunun da bazı yerleri kırık deri, bazı detayları düz deri. Tabanı yine düz bir kaykay ayakkabısı gibi. Blazer'ın da bir kaykay ayakkabısı olduğunu, kaykaycılar tarafından çok giyildiğini anlatalım. Daha detaylı bir videosu olacak ama Blazer'ın da. Benim de giydiğim birkaç tane Blazer'ım var. Burada logolarda üzerine sanki sprey boyayla işte hafif sprey sıkılmış gibi şeyler var. Arkasındaki hemen arka kısmını, buraya tam olarak <laughs> ne deniyor bilmiyorum ama çok hoş duruyor gerçekten. Ve bildiğimiz blazer kalitesinde ve derileri hepsinde, üçünde de aynı deri kullanılmış. Böyle gerçekten dokunduğunuz zaman bir tık daha farklı bir kalitede olduğunu, daha üst kalitede olduğunu görebiliyorsunuz. Ve geçelim bugünün esas starını diyeyim. Ve benimle aynı yaşta olan Air Force One'lar. Geçen sene 40. yılını kutlamıştı Air Force One. Air Force One gerçekten çok özel bir ayakkabı. İsmini Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın kullandığı uçaktan alıyor. Gerçekten Air Force One'ın nasıl bir uçak olduğunu görmüşsünüzdür muhtemelen. İçini görebilen çok az insan var. Biraz size Air Force One'ın hikayesini anlatayım. Daha sonra ayakkabıya dönmek istiyorum. Bruce Kilgore tarafından tasarlanan ve 1982'de satışa sunulan Air Force One, standartları ve sneaker kültürünü sonsuza dek değiştiren Nike Air teknolojisine sahip ilk basketbol ayakkabısıydı. İlk lansmanından 40 yılı aşkın süre sonra Air Force One köklerine bağlı kalmaya devam ediyor ve moda ikonu statüsünü halen daha devam ettiriyor. Müzisyenlerden sanatçılara ve sokak giyimi ikonlarına herkes için Air Force One bir sneaker'dan fazlasını ifade ediyor. Stil sunulduğu her yerde standartları değiştiren ikonik bir ayakkabı. 1982 yılında doğdu demiştik. 1982 yılında yumuşak ve esnek Air yastıklamasını kullanıldığı ilk basketbol ayakkabısıydı bu Air Force One'lar. Aynı zamanda bilekli olan high modelleri de var, göreceksiniz. Onun da fotoğrafını buraya ekleyeceğim. 1983 yılı Original Six diye geçiyor ve yüksek bilekli az önce söylediğim Air Force One stili Nike'ın en iyi NBA oyuncuları Michael Cooper, Bobby Jones, Moses Malone, Calvin Natt, Michael Thompson ve Jamal Wilkes tarafından giyildi. Umarım isimlerini tam olarak doğru söylemişimdir. Biraz böyle tam telaffuz edemediğim <laughs> isimler de var. Yanlış söylediysem şimdiden kusura bakmayın. 1985 yılında yeniden üretime girdi. Baltimore'daki 3 satıcı 3000 çift Air Force One modelini Royal Blue ve Chocolate Brown renk gruplarıyla yeniden satışa sundu. Ayakkabılar adeta raflardaki yerini alır almaz tükendi. Artık yalnızca basketbol için kullanılmayan bu sneaker sokakların tozunu attırmaya da başladı. Daha o zamandan bu ayakkabılarının yıllar boyunca, yani 40, onlar yıllar, 40'lar, 50'ler, 60'lar, 100 yıllar boyunca devam ettireceğinin sinyallerini çoktan vermeye başlamıştı zaten. 1986-1991 aralığında Ayın Ayakkabısı Kulübü diye bir uygulama başlatıldı. Bazı satıcılar tek seferlik Air Force One tasarımlarını sunma konseptini denemeye başladı. Her lansman başarıya ulaştı ve peynir ekmek gibi satıldı. Hayranlar yeni lansmanların peşine düştükçe sneaker kültürü Baltimore'dan tüm doğu yakasına yayılmaya başladı. 90'ların ortaları ve 2000'ler gözde sneaker Air Force One yine sahnede. Nike özel etkinlikler ve tatiller yaklaşırken Air Force One'ı koleksiyoncuların gözdesi haline getiren sınırlı sayıda üretilmiş özel modeller sunuyordu. Bu sayede bu sneaker kapış kapış satılan bir model olarak hala 90'larda da 2000'lerde de devam etti. 2000 hip hop stili ve sneaker, Air Force One'ın dünya çapında ünlü rapçiler ve sanatçılar arasındaki popülerliği bu sneaker'ı sporun ötesine taşıyarak popüler kültürün bir parçası haline getirdi. Yeni bir milenyuma girerken şirketin logosunun işlendiği, zamana meydan okuyan beyaz bir Roc-A-Fella Records modeli satışa sunuldu. Bu zaten Roc-A-Fella biliyorsunuz Jay-Z'nin label'ı ve gerçekten bu modeller kapış kapış satıldı o zamanlar. Alabilen sınırlı sayıdaki kişi şu anda gerçekten çok fazla ayakkabının değeri arttığı için hatta birkaç tane varsa belki binlerce dolar değerinde ayakkabıya sahip olmuşlardır şimdiden. 2012 Lunarlon farkı. Orijinal modelin lansmanından 30 yıl sonra Lunar Force One ikonik Air Force One tasarımına eklenen hafif Lunarlon yastıklamalarıyla geri döndü. Bende 2 tane ya da 3 tane var bu modelden. Gerçekten inanılmaz rahatlıkta hem Lunar tabana sahip hem de Flyknit olan örgülü modeli gerçekten böyle sanki ayağınızda ayakkabı yokmuş gibi bir hissiyat veriyor. Ve de Flyknit olan modellerinde özellikle şurasında olan kırılmalar da olmadığı için ayakkabı çok çok daha uzun süre kullanılabiliyor ve de eskime hissiyatını size yansıtmıyor. Mesela ben şimdi bu ayakkabıların nasıl giyeceğimi böyle kara kara düşünüyorum. Bunun için de yöntemler bulup geliştirip muhtemelen deneyeceğim. Çok da fazla yürümeyeceğim günleri seçeceğim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten böyle koleksiyonda durup çok fazla giyilmemesi gereken ayakkabılardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. 2017 35. yıl dönümü Nike Air Force One'ın bembeyaz Air Force One stilini yeniden yaratmak için 5 tasarımcıyı bir araya getirdi. Air Force 100 koleksiyonu kısa sürede büyük beğeni toplayan 5 Air Force 100 tasarımı sundu Nike bize. Bu tasarımcılardan biri Virgil Abloh oldu.
Tasarladığı ve daha önce The Ten koleksiyonunun parçası olarak sunulan benzersiz bir Air Force One modeliydi. Virgil Abloh da geçtiğimiz 2 sene önce zannedersem vefat etti. Onun getirdiği yenilikler, ayakkabı dünyasındaki yaptıkları Nike Air Force One'la birleşince gerçekten inanılmaz noktalara geldi. 2022, yani geçtiğimiz yıl Nike Air Force One'ın 40. yıl dönümü. Nike'ın 40. yılını kutlamak üzere hazırlanan Join Forces koleksiyonu ve kampanyası hem Air Force 1'in 40 yıl boyunca sergilediği ikonik ayrıntıları hem de Force'u hayal ettiğimizden çok daha ötesine taşıyan toplulukları öne çıkartan bir model oldu, koleksiyon oldu ve 2023'teyiz. Hip Hop'un 50. yılındayız. Karşımızda bu beyaz tabanları gri ve kırık beyaz olan, az önce de anlattığım gibi birçok insanın çözülebilir kahveyle rengini, beyaz tabanlarını hafif kahve rengi yaptığı ayakkabılar. Tek bağcıkla geliyor. Özel bir kutu yapılmamış. Bildiğiniz Air Force 1 kutusuyla beraber geliyor. Yine burada az önce size gösterdiğim mikrofon var. Üzerinde Nike'ın swoosh'un olduğu kolye veya küpe olarak yapabilirsiniz. Küpe benim için birazcık büyük ve iddialı olabilir ama kolye gerçekten güzel olacaktır. Hemen burada az önce de size bayıla bayıla anlattığım hip hop'un 50. yılına saygı duruşunda bulunan bir etiket tasarlamışlar. Hemen içinde 0811 1973 tarihini düşmüşler. Hip hop'un doğduğu tarih olarak. Hemen tabanını çıkartıp baktığımızda çok aslında performans ayakkabısı olmadığı için çok tabanına bakmaya da gerek yok diye düşünüyorum ama çıkartmadan olmaz artık. Bu tabana bakma işini size her defasında gösteriyorum. Evet, bildiğimiz klasik Air Force One tabanları gayet düz ve sade bir şekilde burada Nike Air Force One klasik logosu ile beraber geliyor. Hemen yapıştırılmış üzerine. İçleri de böyle pamuklu, elyaflı gibi bildiğimiz Nike Air Force One'lar. Ayakkabı çok sade bir tasarım. Tabanını da göstermek isterim. Burada tabanında da iki tane farklı renk var. Biraz daha açık gri, biraz daha koyu kahverengi gibi iki tane detay var. Fotoğraf çekimlerinde işte atıyorum ya da buna benzer video çekimlerinde ayakkabının altı gözüktüğünde yine çok hoş ufak detaylar olarak gözünüze çarpabilir bu detaylar. Ben bu ayakkabı üçlüsüne ve özellikle Air Force 1'e bir puan vermek istemiyorum. Az çok nasıl bir puan verebileceğimi tahmin ediyorsunuz. Siz ama bu ayakkabılardan hangisini en çok beğendiğinizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Gelelim bu videodaki sizin için ve benim için en güzel kısma. En başından beri bu video serisini Shopigo'nun destekleriyle çekmekteyim biliyorsunuz. Ve Hip Hop'un da 50. yılına özel Nike'ın çıkarttığı bu seriden bir tanesini sizlerden birine armağan edeceğiz. Bunun için yapmanız gereken tek bir şey var. Hip Hop sizin için ne ifade ediyor? Bunu lütfen yorumlarda belirtin. Aynı zamanda benim kanalımı ve Shopigo'nun da kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Yakın zamanda Shopigo'nun da kanalında çok güzel bir program başlıyoruz.
O da sürpriz olsun size. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Benim bugün Hip Hop'un 50. yılından sizlere hip hop'la ilgili anlatacaklarım bunlardı. Bu programa konuk olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Daha nice 50. yıllarda müzikle, hip hop'la, grafitiyle, breakdance'la beraber geçirebileceğimiz yıllar olmasını ümit ediyorum. Hip hop'la kalın. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı, sosyal medyada, Instagram'da da yine takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benim kolyenin ucuna sığmadı ya.